Herkese tekrardan merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle mangal tadında fırında kanat menüsü ve brokoli çorbası yapacağız. İlk olarak çorbayla başlayalım. Bir tane yıkanmış ve doğranmış brokoliyi tenceremin içerisine alıyorum. Ben düdüklü tencere kullandım. Bir tane yine doğranmış havuç ekliyorum. Bir tane de soğan kullanacağım. Brokoli tadını bastırmak isterseniz eğer bir tane de patates ekleyebilirsiniz. Üzerine bir litre su ekledim. Kapağını kapatıyorum ve sebzeleri haşlanmaya bırakıyorum. Sebzeler haşlanırken ayrı bir tencerenin içerisine iki yemek kaşığı tepeleme tereyağı ekledim. Birazcık da sıvı yağ gezdiriyorum. Tereyağı eridikten sonra un ekleyip kavuracağım. Beşamel sos yapıyoruz şu anda. iki yemek kaşığı un ekliyorum. Çok tepeleme olmasın, ben silme kullandım. Daha sonra iki üç dakika un kokusu çıkana kadar kavuruyorum. Un kavrulduktan sonra iki su bardağı süt ekliyorum. Ve kaynayıp koyulaşana kadar bu şekilde karıştırarak pişiriyorum. Koyulaşmaya başladı. Şu an kaynıyor artık. Haşlanmış sebzeleri bu karışımın içine alıyorum. Hepsini koyduktan sonra karıştırıyorum. üç su bardağı daha sıcak su ekliyorum. Burada isterseniz et suyu da ekleyebilirsiniz. Şimdi çorbayı blenderdan geçiriyorum. En son tuz ve karabiber ekleyeceğim. İsterseniz krema da ekleyebilirsiniz. Brokoli tadı çok gelmiyor bu çorbada. Hatta patates koyarsanız çok daha yumuşak içimli olur. Bu ölçülerle bir tencere dolusu çorba çıkıyor. Yaklaşık altı sekiz kişilik. İsterseniz yarıya indirip de yapabilirsiniz. Bitmiş hali bu şekilde. Şimdi tavuk kanadı yapıyoruz. İlk olarak marine sosuyla başlıyoruz. Kabımın içerisine üç yemek kaşığı yoğurt ekliyorum. Üzerine bir yemek kaşığı biber salçası, bir yemek kaşığı da domates salçası ekledim. Yarım çay bardağı zeytinyağı ekliyorum. Tuz ekleyeceğim. Baharat olarak da tavuk çeşnisi, pul biber, kırmızı toz biber, kekik ve biraz da karabiber kullandım. İstediğiniz farklı baharatlar varsa damak zevkinize göre ekleyip çıkartabilirsiniz.
bir yemek kaşığı bal ekliyorum. Kesinlikle şekerli olmuyor. Hiç merak etmeyin. Çok güzel karamelize çıtır bir tat veriyor. Mutlaka eklemenizi tavsiye ederim. Şimdi bütün malzemeleri karıştırıyorum. Üzerine bir kilo kadar tavuk kanadını koyuyorum ve bunu bir gece boyunca buzdolabında bekleteceğim ama vaktiniz yoksa altı sekiz saat kadar da bekletebilirsiniz ya da hiç bekletmeseniz de olur ama bence ne kadar çok beklerse o kadar güzel pişiyor. Ben kanatlarımı bir gece önceden bekletmiştim. Şimdi fırın tepsisine yerleştiriyorum. Yanında biraz da patates pişireceğim. iki tane patatesi bu şekilde doğradım. Üzerine birazcık zeytinyağı gezdiriyorum. Tuz ve kajun baharatı yani patates baharatı ekledim. Bütün marketlerde ya da aktarlarda satılıyor artık zaten. Patatesleri de yine aynı tepsiye koydum. Birazcık biber ve domates ekliyorum. Üzerini kapatmadan bu şekilde yüz seksen derece fırında kızarana kadar pişireceğim. Yaklaşık kırk kırk beş dakika sürüyor. Yemek pişerken ben de yanına bulgur pilavı yapıyorum. Tencerenin içerisine biraz sıvı yağ ekledim. Bir su bardağı da bulgur ekliyorum. Bulguru kavuruyorum. Tane tane olması için kavurma işlemini biraz uzun tutuyorum. Ben sade bulgur pilavı yaptım ama isterseniz domatesli, biberli ya da salçalı da yapabilirsiniz. Yemeğin yanına domates ve biber kullandığım için zaten o yüzden bu sade olsun istedim. iki su bardağı sıcak su ekliyorum. Ve kısık ateşte suyunu çekene kadar pişmeye bırakıyorum. Bu arada tuz da ekledim. Suyunu çektikten sonra bir yemek kaşığı dolusu tereyağını eritmiştim. Kenarda hafif kaynıyor. Onu da pilavın üzerine gezdiriyorum. Bu şekilde çok daha lezzetli oluyor. İsterseniz baştan da koyabilirsiniz ama ben genellikle böyle yapıyorum. Bir dakika daha bu şekilde tuttum. Şimdi bir kağıt peçete koyarak demlenmeye bırakıyorum. Yemeğin pişmiş hali bu şekilde. Tavuklar çok güzel kızardı. Dışı çıtır, içi yumuşacık, gerçekten çok lezzetli oluyor. Üzerini hiç kapatmadan pişiriyoruz. Şimdi servis tabağına ilk olarak bulgur pilavını koyuyorum.
Daha sonra tavuk ve patatesleri ekleyeceğim. Yine pişmiş domates ve biberleri de koyuyorum yan taraflara. Hem görsellik hem de lezzet katıyor. Birazcık sumaklı soğan yapmıştım. Onu da yine tabağa koyuyorum. Ve bitmiş hali bu şekilde. Umarım menü sizlere de fikir olmuştur. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve yorum bırakmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.